Yılın en şanslı haftası içerisindeyiz. Gökyüzü sürprizleri bizlere akıtıyor efendim. Evlilik, farklı iş teklifleri alabilirsiniz. Sevgili ikizler, bu hafta zorlanacağınız bir haftanın içerisindesiniz. Yaşam yolculuğunuzda bir takım radikal kararlar almak zorunda kalabilirsiniz. Sevgili aslanlar, eğlenceli, keyifli bir hafta sizi bekliyor. Sürpriz kararlar alarak yaşamınızı değiştireceğiniz bir haftanın içerisindesiniz. Yeni bir iş, yeni bir ilişki ve 18 Mayıs Cumartesi yılın en şanslı günü. Yıkılmıyorsunuz ama sallanıyorsunuz. Plüton'un etkisi bu haftayı sakin, izlemede kalarak geçirmenizi tavsiye ediyorum. Haftanın akışı 13 Mayıs haftasına giriş yapıyoruz. Yılın en şanslı haftası içerisindeyiz. Gökyüzü sürprizlere gebe. Gökyüzündeki gezegenler yer değiştikçe, kavuştukça insanların kaderleri de değişiyor. Bu hafta gökyüzündeki transitler ani, şaşırtıcı, bol sürprizli bir haftayı bizlere vaat etmekte. Globalde elektrik kesintileri, elektrikli araçlarla ilgili sıkıntılar, savaşlarla ilgili olaylar, onları bir kenara bırakalım. İyilikler, hoşluklar diliyoruz. Mikrobazda biraz agresif, biraz gergin olsak dahi bu hafta güzel bir hafta. 13 Mayıs Pazartesi öğlen saatlerinden itibaren beklenmedik ani sürprizli haberler alabilirsiniz. Kimisinin kariyerinde güzellikler yaşanırken kimisinin de hayatı değişecek. Gökyüzü sürprizleri bizlere akıtıyor efendim. Evlilik, farklı iş teklifleri alabilirsiniz. 15 Mayıs Çarşamba günü Merkür iletişim gezegeni Boğa burcuna geçiyor. İkili ilişkiler, ticari konularda karar alma zamanları ve bu kararlar hem kalıcı hem de kazançlı olacak. Efendim, öğleden sonraki saatlerde birazcık daha gergin olabiliriz. Dolayısıyla burada biraz daha dikkatli ve temkinli olalım bugün için. Aşırı harcamalara dikkat etmekte fayda var. Ve 16 Mayıs Perşembe zihinsel olarak aktif bir gün içindeyiz. Toplantı, görüşmeler açısından değerlendirme zamanı ve 17 Mayıs Cuma sabah saatleri biraz zorlanacağımız zamanlar. İletişimde ani öfkelere dikkat edelim. Mümkünse daha sakin, daha alttan empat bir şekilde davranmakta fayda var. Ve 18 Mayıs Cumartesi yılın en şanslı günü, gökyüzünde aşk ve para için dilek dileme zamanı, odaklanma zamanı 21.45. Bu saati bir yere kaydet ve 19 Mayıs Pazar ani kazalara, manipülasyonlara açık bir gün. Tartışmalardan kaçının. Öğleden sonraki saatlere oldukça dikkat ve haftanın göksel seyrinin burçlara etkisine bakalım mı?
Sevgili koçlar, bu hafta sizin için bol sürprizli bir hafta başlıyor. Bu hafta içerisinde yaşam yolculuğunuzda yeni bir kader dönemecini dönüyorsunuz. Evlilik, yuva kurma, miras, bunlarla ilgili güzel kararlar, güzel olumlu anlamda açılımlar hayatınızda olacaktır. Yaşam yolculuğunuzda ki alacağınız kararlar kalıcı olacak. Bu bağlamda yeni bir işe başlayabilir, hayatınızı birleştirmek için kararlar alabilirsiniz. Haftanın akışına baktığımızda pazartesi, salı günü aşktan yana ve yatırımlarınızdan yana çok sevinebilirsiniz. Hafta ortası yaşamınızı düzenlemek adı altında alacağınız kararları uygulamaya başlayabilirsiniz ve hafta sonuna doğru önemli görüşme ve toplantılar yaşam yolculuğunuzda sizi kıdem aldırtacak. Hafta sonu enerjinizi partnerinizle geçireceğiniz güzel zamanlarda yükselteceksiniz. Yalnız tartışmaları pazar günü dikkat ve geldik boğalara. Sevgili boğalar, hafta başı kariyer, ev konuları, aile büyükleriyle ilgilenmek zorunda kalacaksınız. Biraz bu hafta gergin başlayacak. Sizi demoralize eden bir haftanın içerisindesiniz. Hafta ortasından itibaren sürprizleri yaşayacaksınız. Aşkta, finansal konularla, yatırımlarla ilgili güzel kazançlar elde etme zamanı. Sürpriz bir seyahat bu ay içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. İşinizle ilgili alacağınız kararlar yeni bir döneme geçişinizi müjdelemekte. Sevgili ikizler, bu hafta zorlanacağınız bir haftanın içerisindesiniz. Yaşam yolculuğunuzda bir takım radikal kararlar almak zorunda kalabilirsiniz. Dolayısıyla hafta başında biraz daha temkinli ve dikkatli olalım. Salı seyahatler ve sözleşmeler, toplantılar gündemde olacak. Önemli kişilerle görüşmeler sürpriz kazançları da beraberinde getirebilir. Çarşamba, perşembe aileyle ilgilenme, partnerinizle ilgili sorunlarda netleşme zamanı. Cuma günü kariyerinizde güzel çıkışlar yaparak hafta sonuna enerjinizi yüksek bir şekilde giriş yapıyorsunuz. Hafta sonunu keyifli, dostlarla sosyalleşeceğiniz güzel bir zaman dilimi sizi bekliyor. Eğer çocuklarınız varsa onlarla da ilgilenme zamanı. Ve geldik sevgili yengeçlere. Sevgili yengeçler, sürpriz gelişmeleri yaşayacağınız bir haftanın içerisindesiniz. Kalbi boş olanlar bu hafta içerisinde iş, sosyal çevreden doğru insanlarla karşılaşabilir ve kariyerinizde ekip çalışmalarınızla ilgili yükselişleri beraberinde getirecek. Bu hafta itibariyle yapacağınız sözleşme, toplantılar olumlu anlamda size kazanç getirecektir. Aynı zamanda hafta sonu daha zorlu bir süreç de sizi bekliyor. Aile büyüklerinizle ilgili sağlık problemleri, onlarla ilgilenmek durumda kalabilirsiniz. Duygusal bir erozyon olabilir. Lütfen Mantıklı ve çözüm odaklı davranmanızı tavsiye ederim. Sevgili aslanlar, eğlenceli, keyifli bir hafta sizi bekliyor. Sürpriz kararlar alarak yaşamınızı değiştireceğiniz bir haftanın içerisindesiniz. Yeni bir iş, yeni bir ilişki sizin hayatınızda gerçekten bu dönemin enerjisini yükseltecek. Alacağınız kararlar kariyerinizde, toplum içerisindeki statünüzde bir değişiklik yapacak. Hafta başı iş konuları, işbirliklerinizden alacağınız haberler doğrultusunda sevineceksiniz. Hafta ortası maddi gelirlerinizi arttırmak için yapmış olduğunuz çabaların karşılığını alabilirsiniz ve hafta sonuna doğru önemli görüşme, toplantılar enerjinizi yükseltirken hafta sonu yakın çevrenizle birlikte kısa bir tatil yaparak sosyalleşeceğiniz zamanlar. Ve geldik sevgili Başak Burçlarına. Sevgili Başaklar, kariyerinizde kendinizi gösterme, şov zamanı, gerçekten yapmış olduğunuz çalışmaların, emeklerinin karşılığını alacağınız yeni bir dönem sizi bekliyor ve sosyal medyada yapmış olduğunuz yatırımlar, eğitimlerle ilgili güzel geri dönüşler alacaksınız. Eğer kalbiniz boşsa yeni insanlarla tanışabilir ve olumlu anlamda ileriye yönelik bir beraberlik yaşayabilirsiniz. Haftanın akışına baktığımızda hafta başı takım çalışmaları, işbirliklerinden yana kazanç ve itibar kazanacaksınız. Zam, terfi durumlarınız söz konusu. Hafta ortası aile bireyleriyle ilgilenebilir, evle ilgili bir takım sorunlarla uğraşabilirsiniz. Hafta sonuna doğru işinize ağırlık vererek işi düzenleme ve kontrol etme zamanı ve hafta sonu tamamen kendinize ayırarak maddi ve manevi olarak kendinizi sorgulayacağınız bir zaman dilimi içine giriyorsunuz. Ve geldik sevgili terazi burçlarına. Sevgili teraziler, sürprizleri yaşayacağınız bir haftaya hazır mısınız? Finansal açıdan ne yaptığınızı, ne kazandığınızı, nasıl giderler elde ettiğinizi deneyimleyeceğiniz bir dönemin içerisindesiniz. Kariyerinizle ilgili, ekip çalışmalarınızla ilgili güzel sonuçlar alacaksınız. Ödemelerinizi düzenleyeceğiniz bir haftaya gidiyorsunuz. Bu hafta size sonuç aldıracak bir hafta. Hafta başından sonuna kadar yoğun bir tempoyla çalışacaksınız. Cuma günü enerjinizi dengeli kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sağlıkla ilgili sorunlar yaşamanız olası. Hafta sonu partnerle geçireceğiniz zamanlar enerjinizi yükseltecek. Eğer kimse hayatınızda yoksa o insanla karşılaşma zamanı. Sevgili akrepler, sizin için güzel zamanlar başlıyor. Yurt dışından alacağınız haberler, eğitim konuları yeni bir dönemi sizin ayaklarınıza serecek. Kalbi boş olan akrepler, sürpriz bir aşk kapınızı çalmakta. Eğer partneriniz varsa evlilik, yuva kurmayla ilgili kararlar alabilirsiniz. Olumlu anlamda yaşam kalitenizin yükseldiği bir sürecin içerisindesiniz. Hafta başından itibaren kariyerinize ağırlık vereceksiniz ve güzel çalışmalar neticesinde kendinizi Rakiplerinize göre daha fazla öne çıkaracaksınız. Yıldızınızın daha fazla parlamasına vesile olacaktır ve hafta sonuna doğru sosyalleşeceğiniz, takım çalışmalarınızda, network'ünüzde kendinizi göstereceğiniz zamanlar, hafta sonu kendinize ayırarak biraz izole olacağınız zamanlar. Ve geldik sevgili yaylara. Bu hafta enerjiniz hafta başı düşük başlayacak. Fakat kademeli olarak hafta sonuna doğru yükselecek. Yaşam yolculuğunuzda iş hayatınız, gündelik akışla ilgili sürpriz gelişmeler yaşayacağınız bir haftanın içerisindesiniz. Dönüşüm kaçınılmaz. Yeni bir eve taşınabilir, evlilik kararı alabilir ya da bir yatırım yaparak olumlu anlamda hayatınızı düzene sokabilirsiniz. Bu bağlamda bu hafta başı finansal sorunlarınızı önünüze gelecek ve onları derleyip toparlama zamanları çözmeye başlayacaksınız. Daha sonrasında hafta ortasından itibaren akademik konulara, eğitim konularına ağırlık verebilirsiniz ve hafta sonuna doğru kariyerinizde üstlerinizle anlaşma, görüşme ve kendinizi gösterme zamanı. Hafta sonu ise eğlenip sosyalleşiyorsunuz arkadaşlarınızla, enerjiniz yükseliyor. Sevgili oğlaklar, yaşam yolculuğunuzda sürpriz bir haftanın içerisine giriyorsunuz. Eğer aşk hayatınızda kimse yoksa o zaman aşkı bulma, tanışma zamanları. Eğer hayatınızda birisi varsa da onunla güzel kaynaşacağınız, sorunlarınızı çözeceğiniz bir haftanın sizi beklediğini söyleyebilirim. Hafta başı kariyere ağırlık veriyorsunuz. Kariyerinizle ilgili önemli görüşmeler, toplantılar bu dönem daha ön plana çıkacaktır. Hafta ortası varsa çocuklarınızla ilgilenebilir, ekip çalışmalarınıza ağırlık verebilirsiniz. Hafta sonuna doğru biraz daha enerjiniz düşecek. Aile bireylerinin sağlık sorunları ön plana çıkabilir ve hafta sonu ise partnerinizle güzel vakitler geçireceğiniz zamanlar. Ve geldik sevgili kova burçlarına. Sevgili kovalar, sürprizlere hazırlıklı olmanızı tavsiye ediyorum. Bu dönem sizin için alacağınız kararlar yaşam yolculuğunuzda yeni bir sayfayı açtıracak cinsten. Efendim, ev değişikliği yapabilirsiniz. Miras konusu, evlenme kararı, ayrılma kararı alabilirsiniz. Olumlu anlamda bu süreç sizi güçlendirecek. Yıkılmıyorsunuz ama sallanıyorsunuz. Plüton'un etkisi bu haftayı sakin, izlemede kalarak geçirmenizi tavsiye ediyorum. Haftanın akışına baktığınızda daha çok işler, ilişkiler, alacağınız kararlar bu dönem sizi daha fazla yoracaktır. Hafta ortasından itibaren daha fazla işinize, kariyerinize ağırlık vereceksiniz. Hafta sonuna doğru bütçe dengeleme zamanı, yurt dışı ile alakalı teklifler ön plana çıkabilir ve hafta sonu kendinize vakit ayırarak sevdiğinizle, beraber arkadaşlarınızla durumunuzu değerlendireceksiniz.
Evet ve geldik sevgili balık burçlarına. Sevgili balıklar, sizin için güzel bir hafta başlıyor. Yakın çevrenizden alacağınız destekler doğrultusunda maddi manevi kazançları elde edeceğiniz zamanlar içerisindesiniz. Bu hafta içerisinde aşkta, işte çok güzel fırsatlar var. Uzun zamandan beri evli olanlar çocuk sahibi olmak istiyorlarsa çocuk sahibi olmak kararı alabilirler. Evlilik kararı alabilirsiniz. Kalbiniz boşsa doğru insan bu hafta sizin hayatınıza giriş yapıyor olabilir. Efendim, hafta başından itibaren sosyalleştiğiniz toplantı, arkadaşlar, ziyaretler, aileyle ilgili bir takım alacağınız kararlar gündeminizde olacak. Haftayı bu şekilde doldurduktan sonra hafta sonu partnerinizi alıp kolunuza takarak kısa bir kaçamak yapabilirsiniz. Bu da sizin enerjinizi yükseltecek. 13 Mayıs haftasını sizin için yorumladım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Emeğe saygı diyoruz. Görüşürüz.